Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sour Patch tanıtmak istiyorum. Ben şimdi kestim, hiç tatmadım. Diğer kişiler tattı. Jelibon, Sour Patch, Kiss. Önce ekşi sonra tatlı. Tamam. Burada gördüğünüz gibi birkaç tane var. Hepsinin aroması farklı. Ben inadına portakallıyı alıyorum. Daha ekşi olsun diye. Limonlu da var ama olmasın. Bu şekilde şekilleri var. Hadi başlıyorum. Kamerayı biraz yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi kameraya yaklaştırdım. Başlıyorum. Ekşi. Limon kadar ekşi. Sonradan tatlı portakal tadı geliyor ama ekşi göz yaşartıcı gibi. Çok güzel. Sonunda çok güzel portakal tadı bıraktı. Önce limon gibi ekşi geldi. Gözüm ağlayacak gibi oldu. Yani çok yani ekşi. Çok ekşi. Ondan sonra neyle aromalı olursa ben böyle portakallıyı yedim. Sonradan tatlı portakal tadı geldi. Diğer tatlarda nasıl oluyormuş diye her aromadan bir tane çıkartayım. Merak ettim diğer tatlarda nasıl oluyor acaba. Tamam. Az önce portakallı yedim, yine portakallı yiyeceğim. Portakallı, limonlu, elmalı, yeşil elmalı, çilekli galiba, çilekli. Ve bu bir şey yaban mersin galiba. Portakallı yine deneyeceğim. Tatlı kısmı geldi. Şimdi limonluyu. Limonluyu en son yiyeceğim. Bir limon daha ekşi olur diye düşünüyorum. Ahududulu yok. Yaban mersini yiyorum.
De. <laughs> Diye renkli mi diye baktım. Önce ekşi yaban mersini gibi, sonradan tatlı yaban. Şimdi yeşil elmalı. Oo. Yeşil elma bu kadar ekşiyse diğerlerini düşünmüyorum. Tatlı taştı. Elmalı da, yeşil elmalı da. Önce yeşil elmanın ekşi tarafı geliyor ve limonla karıştırılmış biraz sanki. Ondan sonra tatlı elma geliyor. Bu çilekli galiba, çilekliyi deneyeceğim. Tatlı geldi sonunda. Önce acayip ekşi. Bunlar bu kadar ekşiyse limonu düşünemiyorum. Acayip ekşi, sonradan tat geliyor. Limon. Oo. Sonunda tatlı geldi arkadaşlar. Of. Dikkat! Limonluyu denemeyin. İçinde neler varmış? Enerji, yağ, doymuş yağ mı? Karbonhidrat, şeker, lif mi? Protein, tuz. Ekşi olmasının sebebi tuzmuş demek ki. Fakat arkadaşlar Sour Patch yeni Türkiye'ye geldi. O yüzden zar zor bulursunuz.
Bir bahis yapacağım. Arkadaşlar. Zaten en ekşisi limon, zaten bir tane yediğimde biliyorum. 3 tane limonlu yiyeceğim, var mı? Aynı anda açacağım abi. Yiyemezsem, çay tükürürsem hiç abone yapmayın. Ama o kadar eksik ki bir tane yerken bile az önce beni gördünüz. Bakalım 3 tane aynı anda atınca ne olacak? Hastanelik <laughs> olabilirim galiba. Ama yiyebilirsem bahse girelim. Yiyebilirsem bir sürü abone verin. <laughs> 3 tane aynı anda. Yiyorum. Yiyorum, çıkarmıyorum. Arıyorum, bakın gelmiyor. Yemin ediyorum ki çok ekşi. Sağ olsa yiyorum. Yuttum. Yuttum. Tamam. Sözünüzü duracaksınız. Bir tane siz alın. Hadi alın. Tamam. Aldığınız tadı nasıl? Bu ne? Ne ki yememiş ki parçalamış. Bütün pakete ne dersin? <laughs> Ay. <laughs> Bye bye. Sarpeş'ten alın. Yeni sirkeye geldi. Bulmanız zor olabilir. Onu marketlerden bulabilirsiniz. Önce ekşi, sonra tatlı. İkili şekeri tadı verdi. Gölgeye başladım. Bazı kişiler şu şekilde yapıp bana geri veriyor. Gözler. Görüşürüz. Bye bye.